Merhaba, bu derin dalışımıza hoş geldin. Bugün senin için Beşiktaş'ın çok konuşulan yeni transferi El Bilal Touré'yi elimizdeki analizleri bir masaya yatırıyoruz. Raporlara baktık, oyuncunun kariyeri, yetenekleri, soru işaretleri, bir de tabii işin mali boyutu var, hepsini konuşacağız. Karşımızda gerçekten ilginç bir durum var. Adeta bir Touré paradoksu diyebiliriz belki. Bir tarafta hani Atalanta gibi kulüplerin 30 milyon euro vermeyi göze aldığı fiziksel olarak müthiş bir potansiyel görüyorsun. Diğer taraftaysa kariyerine sürekli tehdit eden ciddi sakatlıklar var. Bir de raporlarda altı çizilen teknik pürüzler. İşte bu derin dalışta bu ikilemi biraz deşelim istiyoruz.
Tam da bu zaten, yani bu ikilem transferi bu kadar ilgi çekici kılıyor. Bizim de buradaki amacımız, elimizdeki verilerle Beşiktaş'ın neden böyle yüksek riskli ama potansiyeli de düşününce muazzam ödüllü bir hamle yaptığına dair sana net bir resim sunmak. Profilini, iniş çıkışlarını, Beşiktaş için ne ifade edebilir bunlara bakacağız. Temel soru şu aslında. Kaynakların işaret ettiği gibi Beşiktaş kırılgan bir prototipe yatırım yapıyor yoksa gizli bir süperstara mı?
Harika. O zaman başlayalım. Öncelikle Touré kimdir ona bir bakalım. Raporlarda neler öne çıkıyor? 23 yaşında, 185 santim boyunda müthiş bir patlayıcı gücü var. Hatta bir Bundesliga maçında 33.77 kilometre hıza ulaştığı falan not edilmiş. İki ayağını da kullanabilen bir forvet. Almería'da, La Liga'da oynarken 21 maçta 7 golüne dikkat çekmiş. Özellikle o Barcelona'ya attığı kritik galibiyet golü var ya, analizlerde hep şey deniyor, bu onun büyük maç oyuncusu olabileceğine bir işaret. Bu fiziksel veriler bayağı etkileyici değil mi?
Kesinlikle etkileyici ve hani Süper Lig dinamikleri için de çok uygun görünüyor bu özellikler. Analizler özellikle hava toplarındaki üstünlüğüne dikkat çekiyor. Kendi pozisyonundaki oyuncuların %92'sinden daha iyi bir orana sahipmiş. Yani %92'lik persentil dilimi deniyor buna. Bu fiziksel paket kağıt üzerinde onu lig için biçilmiş kaftan yapıyor adeta. Ama işte madalyonun bir de diğer yüzü var ki o da bir o kadar keskin. Atalanta'ya o rekor bedelle transfer oldu ya, hemen arkasından yaşadığı o 144 günlük uyluk sakatlığı. Raporlarda bu, transferin riskini en net gösteren olay olarak vurgulanıyor hep.
Verici bir tablo çiziyor. Çok ciddi. Sadece o büyük uyluk sakatlığı da değil üstelik. Son birkaç yılda 70 ila 100 gün arası sahalardan uzak kalmasının neden olan başka kas problemleri, ayak sorunları bunlar da detaylandırılmış. Bu sürekli tekrarlayan durum hani Beşiktaş'ın yatırımındaki en büyük soru işareti gibi duruyor açıkçası.
Aynen öyle. Ve bu soru işaretleri sadece fiziksel durumuyla da sınırlı değil.
Teknik yönden de geliştirilmesi gereken alanlar olduğu analizlerde sıkça belirtilmiş. Mesela bitiriciliğinin istikrarsız olduğu söyleniyor. Pas tercihleri, oyun içindeki karar anları buralarda hala ham kaldığı not edilmiş. Hatta bazı analizler onu fiziksel donanımı çok güçlü ama teknik yazılımı henüz tam oturmamış bir prototipe benzetiyor veya Darwin Núñez'e benzetenler de var. Hani patlayıcılığıyla maçın kaderini değiştirebilecek ama aynı zamanda basit hatalara da çok yatkın bir profil. Bu benzetme önemli bence çünkü Süper Lig'de nasıl bir etki yaratabileceği kadar takımın onu nasıl kullanması gerektiği konusunda da ipuçları veriyor aslında.
Anladım. Peki, işin finansal boyutuna geçelim biraz. Raporlara göre Beşiktaş 3 milyon euro kiralama bedeli ödemiş. Bir de yaklaşık 17-18 milyon euro civarında da şartlı bir satın alma opsiyonu varmış. Yani toplamda 21 milyon euroluk potansiyel bir maliyetten bahsediyoruz. Bu şartlı opsiyon tam olarak ne anlama geliyor peki? Yani o şartlar ne olabilir?
İşte bu kaynakların da altını çizdiği gibi tam bir kumar aslında. Yüksek riskli ama potansiyel getirisi de bir o kadar yüksek bir strateji. Şartlı olması genelde şu anlama geliyor. Oyuncunun belirli sayıda maça çıkması lazım. Belki belli bir gol sayısına ulaşması gerekiyor ya da takımın belirli bir başarıyı yakalaması gibi. Önceden tanımlanmış hedefler yani. Eğer Touré sağlıklı kalırsa, beklentileri karşılarsa, Beşiktaş bir zamanlar 30 milyon euro değer biçilen bir oyuncuyu ciddi bir indirimle almış olacak. Bu müthiş bir iş olur. Ama sakatlıklar devam ederse ve bu şartlar yine de bir şekilde yerine gelirse, opsiyonun tam detayları burada çok kritik tabii, o zaman bu yatırım kulüp için ciddi bir mali yüke dönüşebilir. İşte transferin kaderini bu şartların tam olarak ne olduğu ve gerçekleşip gerçekleşmeyeceği belirleyecek. O detaylar çok önemli.
Anlıyorum, anlıyorum. Özetle bu derin dalışımızdaki kaynaklar şunu netleştiriyor. Beşiktaş Touré ile büyük bir potansiyele yatırım yapıyor ama aynı zamanda ciddi de bir risk alıyor. Fiziksel kapasitesi tartışılmaz, müthiş. Ancak sakatlık geçmişi ve teknik eksikleri de görmezden gelinemez kesinlikle. Başarı analizlerin de işaret ettiği gibi büyük ölçüde kulübün sağlık ekibinin, teknik ekibin bu hassas dengeyi ne kadar iyi yönetebileceğine bağlı olacak gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Bu anlık harikalar beklemek yerine sabır ve doğru yönetim gerektiren bir proje. Raporlar da aslında oyuncunun sahada olduğu kısıtlı zamanlarda bile yaratacağı etkiye odaklanılması gerektiğini ima ediyor sanki. Dalgalanmalar olacaktır yani. Buna hazır olmak lazım.
O zaman sana son bir düşünce sorusuyla bitirelim.
Touré'nin bu kırılgan ama potansiyelli yapısı, bir de kaynaklarda bahsedilen o büyük maç anlarındaki parlamaları düşünülürse, Beşiktaş sadece standart tıbbi takip ve teknik antrenmanın ötesinde, onun sahada kalabildiği o değerli dakikaları, o sınırlı süreyi en verimli hale getirmek için ne gibi özel taktiksel roller veya destekleyici oyun planları geliştirmeli acaba? Belki de cevap onu her maç 90 dakika zorlamak yerine kilit anlarda bir tür süper silah gibi kullanmakta yatıyordur. Ne dersin?
Üzerine biraz düşünmeye değer. Bir sonraki derin dalışımızda görüşmek üzere.